Divamız nasılsınız?
İyi sizler.
Öncelikle bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. Bir dondurma istedi canım. Ee, benim modacı Semih'e söyledim. Çıkar beni biraz dedim. Ee, efendim. Öyle işte şey, ben burada yalayamam, üstüme dökerim.
Hı?
Ee, kutuyla şimdi aldırıyorum. Öyle.
E bunun dışında neler yapıyorsunuz efendim? Sağlık durumunuz nasıl? İyi misiniz?
İyi, iyiyim.
<laughs>
<laughs>
E geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı. Hatta dün çıktı haber. Hadise Hanım'la tatlı bir münakaşaya girmişsiniz.
Ha, ay o münakaşa değil canım. Espri. Ee, Haluk'a dedim ki o yanından dedim çekilsin. Oraya ben oturacağım. <laughs> Kızcağız da yazık. Ee, Bülent Hanım başımın tacısınız. Tabii ki falan. Çok iyi çocuk zaten, huylu. Çok iyi huylu çocuk. Evet, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey yer misiniz?
Sizi daha fazla tutmayalım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Size de afiyet olsun.
Ben? Allah aşkına.
Çok teşekkürler Divamız. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Aç yolları, kalite marka gidiyor. Kalitesi var, markası var. Eskiler tanır, yeniler örnek alır. Tarzı, kalitesi, markası yeter. Siz bir markasınız. Bülent Hanım nasılsınız?
Bülent abla. Bir dakika abi, bir saniye, bir şey söylüyor.
Taksi, kapıyı kes, orayı kes.
Bir saniye.
Bülent Hanım tarzı.
Volkan abi gel arabanın önünden çek.
Allah razı olsun. Tek sıra.
Siz adaletlisiniz. Ay, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Paylaştıralım bunu. Çocuklar sabah kahvaltı yaptı. Evet. Sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Evladım aç yolları, aç yolları o geldi. Eskiler tanır, yeniler örnek alır. Seni çekemeyen kremini sürsün. Tulumba çeksin seni çekemeyen.
Sağ ol Bülent abla.
Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol Bülent abla.
Allah sizden razı olsun. Kahvaltı yaptım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abla.
Biraz video çekiyor, veriyor da.
Tabii.
Islak mendil, koş, koş, koş ıslak mendil.
Bavulcu.
Islak mendil koş getir bizim oradan. üç beş tane al hemen.